Atlantikli olmak, hayata aynı pencereden bakıp en ileriyi görebilmeyi hedeflemektir. Sevginin, anlayışın, huzurun ve kardeşliğin sıcaklığında birbirinin derdine ortak olmak, sevincini, mutluluğunu paylaşmaktır. Bilgi ve bilginin ışığını rehber edinip tüm insanlığa hizmet edebilmek için uğraşmaktır. Daha nice mutluluğu, başarıyı, hayata dair var olan güzellikleri yaşamak ve başkalarına da yaşatmaktır Atlantikli olmak. Üstelik tüm bunların karşılığında hiçbir şey beklememek, aksine ulaşılan her yeni insanla, aydınlatılan her yeni beyinle, sevgisinin kazanıldığı her yeni yürekle ve iç ısıtacak kadar sıcak, samimi, her yeni tebessümle mutlu olabilmek, hiç durmadan devam edebilecek gücü kendinde bulmaktır. Atlantik Mezunları ve Mensupları Derneği, Atlantik Eğitim Kurumları bünyesinde bulunmuş, kurumun ayrıcalıklarını yaşama şansına sahip olmuş kişilerin kendi aralarında kaynaşma, dayanışma ve kişisel gelişimlerini sağlamaya yönelik çalışmalar yapabilmek maksadıyla kurmuş oldukları bir kurumdur. Amaç, bu sağlam çatı altında toplanmış insanlar arasında güçlü bağlar ve diyaloglar kurabilmektir. Kurulacak bu diyaloglar ve sıkı bağlar sayesinde birçok genç insan hayata daha pozitif bakabilecek, başarılı ve sağlam bir geleceğin temellerini atmış olacaktır. Derneğimiz periyodik olarak birçok sosyal ve kültürel faaliyet organize etmeyi planlamaktadır. Düzenlenecek iftar yemekleri ve geleneksel pilav günlerinde dernek mensuplarını bir araya getirmeyi, futbol turnuvaları ve pikniklerle eğlenceyi bir arada yaşamayı, tarihi ve kültürel gezilerle eğlenirken öğrenmeyi, bayramlaşmalarla birlikteliğimizi kanıtlamayı, anma programlarıyla geçmişi unutmamayı, toplantı ve seminerlerle bilgi ve donanım açısından en üst düzeye ulaşmayı hedeflemektedir. Derneğimiz, bünyesinde oluşturacağı mesleki gruplarla ve mesleksel birleşimlerle mezunlarımıza iş hayatlarında da destek olmayı hedeflemektedir. Bu faaliyetler neticesinde Atlantik Mezunlar ve Mensuplar Derneği kendine özgü bir entelektüeliteyi oluşturarak kurumu üniversite öğrencilerine ait olmanın ötesine taşıyıp daha geniş bir vizyonda insanlığa sunmayı planlamaktadır. Bünyesinde devlet adamları, akademisyenler, medya mensupları, iş adamları ve daha nice başarılı insanı bir araya getirerek dünya çapında bir ekol olmayı kendine ilke edinmektedir. Kendimize çizdiğimiz bu rota doğrultusunda atılacak her yeni sağlam adımla Türkiye'yi daha iyi günlere taşıyabileceğimize inanıyoruz. Güveninize ve desteğinize mazhar olmanın en büyük dileğimiz olduğunu bilmenizi isterken geleceğe hep beraber ve umutla bakalım diyoruz.